旅を共に してきた。
Selam herkese. Umarım keyfiniz yerindedir ve bugün yapacak çok fazla işimiz var.
私と 世界のつ ながりを 証明して。
Hesap artık otuz seviye olduğu için karakterlerin seviyesini altmış yapabiliyorum. Önemli karakterlerin seviyesini yükselteceğim ve onların silahlarını yükselteceğim.
みんなかも し れないこれから
Ondan sonra da bu süresi bitmek üzere olan eventleri yetiştireceğim. Bunun bir günü kaldı, bunun üç günü kaldı ve bunun için maalesef hikayede birazcık ilerlemem lazım. Bunun bir günü kaldı, bunun son kısmını yapacağız. Bunun üç günü kaldı. Bu da bitmek üzere, buna da başlamam lazım sınırlı süreli ödülleri için. Kısacası bugün eventleri yapacağız. En azından prolog kısmını bitirmem lazım. O yüzden direkt buraya geçiyorum. Neyse ki ilk bölgedeki görevi yapmadan direkt ikinci ulustaki bölgeleri yapmamıza izin veriyor oyun. Merhaba, teşekkür ederim Shorekeeper. Hoşça kal Shorekeeper. Bu sahne güzel. Burada hafızası silinmeden önceki benliğimizle konuşuyoruz. Artık binlerce yıllık bilgiye erişimin var diyor, haberin olsun diyor. Kendimle ilgili neredeyse bütün geçmişi sildim diyor. Seninle ilgili çok az insan bir şeyler biliyor diyor. İnsanlığın sorunlarını gördün diyor, ne yapman gerektiğini biliyorsun diyor.
察 しがついているか もしれないけれど、この 記憶はつけ。
Soruların var ama henüz cevaplayamam diyor. Shorekeeper da bu eski datayı Abi ile ilgili araştırma yaparken buluyor. Bu kadardı. Bu görevi yaptıktan sonra da Rover'ın Spectro versiyonu bazı ekstra özellikler kazanıyor ve yeteneğiyle ultisi Spectro Frazzle etkisi bırakıyor düşman üzerinde. Bu bıraktığınız negatif etkiler de bazı karakterlerin hasarını arttırıyor. Uzun bir göreve başlayacaksın, emin misin diyor. Yani maalesef eminiz. Bu görev güzel bu arada. Ben skipliyorum acelem olduğu için ve daha önce yaptığım için ama bu görevi skiplememenizi öneririm. Zaten zorunlu bazı animasyonlar var. Orada da Phrolova'nın çiçeğini gördük zaten. Ulus'a gideceğiz. Ulus'a giriş yapacağız. Bir iki kişiyle konuşacağız. Ufak tefek işlerimizi halledeceğiz. Ondan sonra bütün eventlerin kilidi açılacak diye umuyorum açıkçası ben de. Ve yeni Ulus'a ayak basmış olduk. Biraz daha ilerlememiz lazım. Dünyanın en iyi adamıyla konuşalım bakalım. Kendisi çok güzel ve iyi bir karakter. Ne kadar iyi bir adama benziyor. Kendisine güveneceğim sanırım.
まさかラグーナのこの
Ve tamamlamış olduk. Evet, artık görevleri yapabiliyoruz. Yeni ulusu bu kadar açmak yetiyordu.
大 使は崇高
Burada heykeli açtıktan sonra sanırım direkt kanadın kilidi de açılıyordu. Ya da ben öyle hatırlıyorum, bakalım.
金が書かれてる。
Hala gelmemiş kanat. Biraz daha devam edelim. Burada Zani ile tanışıyoruz. Burada bazı ekolar kontrolden çıkıp insanlara falan saldırmaya başlıyorlar. Sonra Phrolova'nın çiçeğin etkisiyle olduğunu anlıyoruz. Phrolova'nın çiçeği gidince o da gidiyor. İmparator isimli bir varlıkla olan anlaşmamızı hatırlatıyor bize bu eko. Ve flight özelliğini de açmış olduk katedrale girdiğimizde. Tamam, daha fazla ana görev ilerletmemiz için bir sebep yok. Çünkü artık bunu açtık. Şimdi eventleri yapmaya başlayabiliriz. Bu zaten kolaydı. Hızlıca bunu aradan çıkaralım. Bazı renk bulmacalarını yapıyoruz, o kadar. Zaten hızlıca bitiyor. Hepsini maviye boyamamızı istiyor. Pekala, biliyorum.
Önce sarı, sonra yeşil, sonra mavi. Bu şekilde basit bulmacalar var. Önce sarı, sonra kırmızı, sonra yeşil, sonra mavi. Zor zorluğu primogem vermiyor ama bunlar da başlangıç hesapları için önemli malzemeler. Bunları da yapın kesinlikle. Yeşil, sarı, kırmızı ve mavi. Birinci zorluk bitti bile. Bunlardan yapacağız yedi tane. Genellikle bir bağlantı sağlamanız gerekiyor. Ondan sonra da hepsini belirtilen renge zaten birleştirebiliyorsunuz tek seferde. Yeşil, mavi ve kırmızı. Ortayı sarı yapıyoruz. Sonra mavi yapıyoruz. Sonra da kırmızı yapıyoruz. Bazen bu şekilde küçük bağlantıları tamamlamanız bile puzzle'ı çözmenizi sağlayabiliyor. Mesela bu arayı yeşil yapacağım. Sonra sarı yapacağım. Sonra mavi yapacağım. Kırmızı yapacağım ve çözülecek. Dördüncü zorluğa geldik bile. Direkt içeriden dışarıya doğru mavi, sarı, yeşil, kırmızı, mavi ve yeşil. Mavi yapıyoruz içeriği. Sonra kırmızı, sonra sarı, sonra da yeşil. Her tarafı mavi yapmamızı istiyor. O yüzden maviyle başlamak yerine önce burayı kırmızı yapalım. Sonra yeşil yapalım. Direkt hepsini sonra mavi yapalım. Bunu ilk yaptığımda zorlanmıştım diye hatırlıyorum ve yine hatırlamıyorum nasıl yapıldığını sanırım. Sonra yeşil, sonra sarı, sonra mavi miydi? İyi, tamam, hatırlıyormuşum. Geldik sonuncuya. yedinin üçüncü zorluğu birazcık insanı yoruyordu. Bu kolay. Şurayı galiba yeşil yapıyorduk. Sonra mavi, sonra kırmızı, sonra yeşil ve sarı yapınca bitiyordu. Tamam. Bir eventimiz bitmiş oldu bile. Yeni oyuncu görevlerinden iki tanesini hızlıca yapabiliriz. Bir karakterin seviyesini altmış yap diyor ve bir silahı altmış yap diyor. Rover'ı seve seve altmış yaparım.
みんなと 一緒にいたい。
Tamam, Rover'ı artık altmış yapabiliyoruz.
これからも。
Güzel. Rover'ın bu kılıcından ziyade şunu önce altmış yapmak isterim. Daha kullanışlı bir kılıç çünkü.
İki görev daha burada tamamlanmış oldu. Jianxin'i almak için sadece üç görev daha yapmam lazım. Bir bölgeyi daha yüzde elliye getirmem burada bir görev tamamlamamı sağlayacak. Bakalım neresi yüzde elliye yakın. Burası kırk beşmiş. Hemen buraya elli yapalım. Drone bıraktığımda zaten bir sürü sandık çıkıyor. Sen gel bakalım şöyle. Seni buraya takınca sandık alacağız çünkü.
行こう。これ
Burada hacklememiz gereken bir cihaz var.
旅の 醍醐味。
Sensöre basıp cihazların nerede olduğunu görebiliyorsunuz.
それが出会い。
Bu çizgileri takip edeceğiz. Bu ikincisiydi. Yine açalım sensörü. Sonuncusu da bu taraftaymış.
この
Henüz buradaki görevi yapmadığım için yana yana geziyorum. O yüzden hızlı olmam lazım.
風よ起これ。
Ve bu arada hesapla ilgili komik bir gelişmemiz var. Danjin ya da Mortefi gelir umuduyla buraya bir onlu wish attım. Fakat buradan Yang Yang geldi. Daha sonra buraya da bir onlu wish attım. Buradan da Yang Yang geldi ve artık C dört Yang Yang'ımız var.
共に 参りましょう。もっと遠くへ。
Bu karakteri o yüzden kesinlikle kasacağız. Hem yeteneğinin alanı ve düşmanları çekme özelliği güçlenmiş durumda. Hem de havada yaptığı saldırının hasarı yüzde doksan beş artmış durumda. Yani kastığımızda kesinlikle güzel vuracak. Önce kırmızı, sonra mavi, sonra yeşil. Burası elli oldu mu artık? Hala kırk altıdayız. Garip. Devam. Tam burada şöyle bir puzzle varmış. Önce bu buraya.
行こう。
Sonra bunu buradan söküyoruz. İçeriye buradan giriyoruz. Bunu buraya attık. Bunu söktük. Bunu aşağı aldık.
行こう。
Bunu buraya bıraktık. Ve sandığımızı aldık.
よ
Burada bu tarz çok fazla binaya girmeceli puzzle var. Burada kolay puzzle'lardan biri var. Sonra tekrar konsola dokunuyorsunuz. Buraya da bir tane drone bırakalım. Hemen üstünde bir sandık gösteriyor. Burası kırk dokuz oldu. Bir iki tane daha sandık bulmam yeterli. Burada sarı parlayan kulusu görüyorum. Evet, böylelikle yüzde elli olmuş oldu orası da. Gider şunu yaparım daha iyi. Haftalık resetlenen bir portal var. Ona girdim. Buradan iki bin puan kastığımda bana bir tane daha o karttan verecek ihtiyacım olan. En güçlü karakterim Havoc'ken boss'un Havoc olması birazcık üzdü ama aldığımız güçlendirmelerle yirmi bin falan vuruyoruz. Güzel. Bir kere daha. Güzel. Bu sefer on sekiz bin vurduk.
これも音の力ね。
Ulti hasarımı arttıracak güçlendirmeler aldım en çok Rover'da vurduğum için. Hmm, sanırım crit rate'imi arttıracağım. Çünkü zaten hesabımda hiç crit rate yok şu an. Buradan bunu almıyorum. Burası bize sadece eko malzemesi veriyor. Onun yerine daha verimli bir şekilde kullanacağım enerjimi. Henüz eko materyalinden daha önemli eksikliklerimiz var hesapta. Normal saldırı hasar bonusu mu? Biraz daha crit rate mi? Normal saldırı da yapıyoruz ya. Burada etrafta kırabileceğiniz yine taşlar oluyor. Bunlar size ekstra malzeme verebiliyor.
行こう。
Geliştirme satın almanız için. Bunları da kırmaya dikkat edin. Burada da var bir tane mesela.
行こう。
Buradan kedi çıktı direkt. Biraz daha atağımızı arttırdık. Bir kedi daha. Sanırım birazcık maksimum canımı arttıracağım burada. Çünkü şifacım da yok. Tek yiyip ölmek istemiyorum. Benim yine canımı emen bir zindan geldi. Bunları hızlıca öldürmezsem zamanla kendimi öldüreceğim.
これも音の力ね。静まれ。
Hadi Rover, göreyim seni.
この身を刃に。
Güzel vurdun.
風よ起これ。いけます。解明。仏が同調。風花揺籃。
Güçlendirme sayesinde ölmeden yetişebildik. Güzel.
しばこの力使わせてもらう。
Huh, yakındı.
いや、
Bununla maksimum canımı yüzde altmış yedi buçuk daha arttırdım. Bununla atağımı arttırdım. Bununla ulti hasarımı arttırdım. Maksimum canımı bununla iki kat daha arttırabilirim diyorsun. Yapayım. Korkunç bir maksimum canım oldu bu arada. Rover'ımın otuz sekiz bin canı var şu an. Harika. Şu anda Cartethyia oynamak vardı. Kendisi maksimum can, kendisi sahip olduğu cana göre hasar verdiği için Cartethyia çok güzel vururdu. Güzel. Kesmekte çok zorlanmayacağımız bir boss geldi zaten.
この力使わせてもらう。
elli iki bin vurmuş olduk. O derece buff aldık. Normalde benim karakterlerim beş bin zor vuruyor. Şu anda düşman atağı çok fazla artmış durumda ama eğer hasar almazsak yine tek yemeyiz. Sadece hasar aldığımız durumda tek yiyeceğiz. Sakince oynamamız lazım.
氷よ、酒。これも音の力ね。握った。
Bitirdik. Böylelikle bu hesapta ilk portalımızı da tamamlamış olduk. Buradan her hafta ödül alıyoruz bu şekilde. Toplamda yüz altmış primogem veriyor. Geriye yapmam gereken bir tanecik görev kaldı buradan Jianxin almam için. Acaba en basit ne yapabilirim? Bence kuleden altı yıldız alırız ya. İlk katlarını kesebiliriz diye düşünüyorum. Toplamda çünkü altı yıldız istiyor. Elimizdeki en iyi takımı buraya koysak.
私の教
Güzel. İlk kattan üç yıldız aldık bile. Aynı takımı bir de buraya atalım. Bitmiş oldu böylelikle. Buradan da altı yıldız aldık. Hatta gelmişken ödülümüzü de alalım. dört yüz primogem daha geldi. Neden hala tamamlanmadı? Echoing Tower kısmındaymış. Pekala, tamam. İkinci kısmında istiyorsun. Anlaşıldı. Sağdakinde toplamda altı yıldız almamı istiyor. Soldaki sayılmıyor. Pekala. Yaparız herhalde bunu da ya. Olmadı karakterlerimizi birazcık geliştiririz. Buradan da iki yıldız almış olduk. Artık tamamladık. Ekstra yüz primogem daha aldık. Evet, sonunda buradaki görevleri yeterli sayıda tamamladım ve Jianxin alabilirim. Yaşasın. Bu hesapta standart karakter olarak bunu mainlemek istiyorum. Ana hesabında bu karakter yoktu. Almadığıma da çok pişman olmuştum. Oynaması çok zevkli geldi çünkü sonradan denediğimde. Bu karakteri kasacağız. Direkt hatta şöyle yapalım şimdilik. Yani çok iyi bir silah değilsin ama en azından dört yıldızsın. Şimdilik seni verebiliriz. Karakterin kendisini de yükselteceğiz. Bugünkü enerjimi bu yüzden bu kadar beklettim. Bugün eldiven malzemesi kasacağız bu karakter için. Şimdilik sana Eko da verelim. Bunu verdik mi? Bunu verdik mi? beş set açıyoruz. Güzel. Karakterin çok güzel bir peri yeteneği var. Zani'ye benziyor bu özelliği zaten. Hem takıma kalkan da verebiliyor eğer birazcık can build'ine giderseniz. Takımın ulti hasarını da arttırıyor. Kesinlikle kötü bir standart karakter değil. Şimdi mesela ana karakterin ulti hasarı arttı ve
静寂に沈め。
beş bin beş yüzü görebiliyoruz artık. Şimdi gidelim eldiven malzemesi kasalım. Bu zindanda da rezinimi harcayıp bu videoyu sonlandırırım. Çünkü YouTube nedense benim çok fazla uzun video çekmemi istemiyor. O yüzden ben de on ila yirmi dakika aralığında tutmaya çalışacağım. Ulti buff'ını alıp Rover'a geçmek istiyorum. Aynen.
影の音、静寂に沈め。
Bunların Havok direnci olmasına rağmen tek attık neredeyse. Güzel. Bir nevi şifacı sorunumuz da ortadan kalkmış oldu. Çünkü karakterin verdiği kalkana bakın. Daha o kadar can bile kasmadım karaktere.
これも音。
Sana bir de güzel bir silah da vereceğiz elbet. Belki standarttan eldiven alabilirim sana. Standart beş yıldız eldiven çünkü bu karakterle kötü çalışmıyor. Evet, kırk beş seviye olduğumuzda bir adet standart silah alacağız. Muhtemelen eldiven alırım oradan. Bir günü kalan eventlerin hepsini bitirmiş oldum. Bunun daha yaklaşık dört günü var. Bunun daha yaklaşık dört günü var. Bunun da dört günü var diye hatırlıyorum. Bunları da bir sonraki videoda yetiştireceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve seri olan destekleriniz için teşekkür ederim. Akşamları saat sekizde düzenli olarak Kick'te canlı yayında oluyorum. Sonraki yayınlarda, videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.